ABD'de 1800'lerin başında Chase ailesi Karayipler'deki mezarlarında huzur bulamadı. Her şey Thomas Chase'in cenazesiyle başladı. Aile mezarlığı açıldığında içerideki diğer tabutların darmadağınık olduğunu gördüler. Sanki biri içeride şiddetli bir kavga vermiş gibiydi. Herkes şok içindeydi ama bunu mezar soyguncularının işi sandılar. Tabutları düzelttiler, Thomas'ı da yerine koyup ağır mermer kapıyı kapattılar. Ancak bu sadece başlangıçtı. Aileye yeni bir üye katıldığında ya da daha doğrusu ayrıldığında mezar tekrar açılıyordu ve her seferinde aynı korkunç manzarayla karşılaşıyorlardı. Kurşunla kaplı yüzlerce kilo ağırlığındaki tabutlar sanki bir oyuncak gibi etrafa saçılmıştı. İçerideki ölüler sanki daracık alanda dans etmiş gibiydi. Bu nasıl olabilirdi? Mezarın mührü bozulmamıştı. Zorla girildiğine dair hiçbir iz yoktu. En sonunda adanın valisi mezarı kendi gözleriyle görmek istedi. Tabutları yine darmadağınık bulduktan sonra zemine ince bir kum tabakası serdirdi ve mezarı mühürletti. Bir daha açıldığında kumda tek bir ayak izi bile yoktu ama tabutlar yine yer değiştirmişti. O günden sonra kimse o mezara dokunmaya,